Yapsam acaba? Aa arkadaşlar, siz mi geldiniz? Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben sizin kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ne yapıyoruz? Ben teleport oynuyoruz ama Among Us'ta. Diyor ki kickle modu diyor. Yok. Game mode when teleporter. Game mode when teleporter. Başlıyoruz gençler. Hazır mıyız? Reis, sen oraya nasıl girdin ya? Hile. Arkadaşlar, bunlar da hile. Bunlar da hile. Hay hileler hay. Ben de gelirim. Ben de gelirim reis. Bizi unutuyorsun ama yani. Ama yani reis, bizi unutuyorsun. Ayıp oluyor ama ya. Ayıp oluyor ama reis ya. Reis ayıp oluyor ama ya. Ayıp oluyor ya. Ben de rengimi değiştirebiliyorum. Şş, aramızda. <laughs> Hızımı arttırabiliyorum. Aha, hızımı arttırdım. Bir yapalım biz şunu. Start diyorlar. Başlıyoruz arkadaşlar. 3, 2, 1. Bitirişi. Bu rapim iyice bitirici. 3, 2, 1 bitirişi. Bu rapim iyice bitirici.
Ben
Oo diyor. Max Light. Arkadaşlar, görünüşümü fullledim. Ki arkadaşlar neden? Çünkü arkadaşlar rahat görün diye. Aynen. Sen gittin reis. Işınlanalım. Sen de gel reis. Abi çabuk ışınla. Oho. Reis selamun aleyküm. Ne? Yap. Oğlum hileyi öldürürüz böyle. Hileleri keseriz böyle. Hadi bakayım. Orange hack. Orange hack arkadaşlar. Yani orange hile, benim gibi aynı orange da hile arkadaşlar.
<laughs> Neden bunu kestim? İşte bu yüzden önde kestim. Arkadaşlar, bu arada bunu nasıl mı yapıyoruz? Arkadaşlar, Skeld.net diye bir uygulama var. Bunu indirin. Play'e basın. Size reklam izletecek. Ama sakın videoyu kapatmayın. Video bitene kadar izleyin, sonra kapatın. Among Us açılacak. Game Mode yazdığımızda işte arkadaşlar, server size game modları gösterecek. Bakın, tekrar yapıyorum. Bakın. Şu anda bu reklam değil mi arkadaşlar? 1 0. Çıktık. Bakın. Anladınız mı? Yani size reklam izletiyor ve siz de giriyorsunuz. Bir bakıyorsunuz, burada bir şey çıkacak. Aynen. Game mode yazarsanız arkadaşlar, game modlar çıkıyor. Bunların hepsi arkadaşlar mod şu an. Evet arkadaşlar, doğru, doğru duydunuz. Arkadaşlar, bu arada bir sonraki videoya hangi hileyi kullanalım? Yani standart mı, random mu, 50-50 mi, clone mu, Covers mı, Crazy Clores mu, Jester mı? Ondan sonra Switcheroo mu, Troll mü, Twins mi, Vent Teleport mu, Zombi mi? Arkadaşlar, bunları yorumlarda yazarsanız sevinirim. Hadi videoya geçelim. Arkadaşlar, bu arada peynir kafa gibi biri geldi. <coughs> LOL diyorum. Game mode One Teleporter olsun arkadaşlar. Game mode One Teleporter yaptık. Ve arkadaşlar, artık Vent'e girersek de bizi ışınlayacak. Evren. Oynama onunla. Kabloyla oynanmaz. Şimdi arkadaşlar. Bir dakika. Game mode Impostors yazıyordu orada. Aynen. Yok, olmuyormuş. <laughs> Mod değilmiş arkadaşlar o. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Yok bir şey arkadaşlar. Evren oyuncağını düşürdü de. Aman. Işınlanın, ışınlanın, ışınlan, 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 ışınlan. Evren bir dakika. Hı? Hile. Hile kestik arkadaşlar.
Ben de
Bunu da kestik. Seni de kestik. Sen de, sen de. Herkesi kesiyorum arkadaşlar. Bakın, öldürme süresi yok arkadaşlar. Neden? Çünkü ben hileyim. Bekliyoruz arkadaşlar. Burada avımızı bekliyoruz. <laughs> Bütün herkes şimdi arkadaşlar Buraya koşuyor.
Hadi.
Yaptı biri. Burada nasıl yaptınız ya? Nasıl? Nasıl olur? Arkadaşlar, ben size de ışınlıyor. Kim? What? Kim hain? <laughs> Kim hain abi? <laughs> Acaba kim hain? Biliyorsunuz diyor. Yani mavi katil diyor. Hoşça kalın. Mavi gitti. Arkadaşlar, mavi gitti. Hadi bakayım. Hadi. Hadi bakayım köyünüze. <laughs> Arkadaşlar, bu arada mod yapmak istiyorsanız arkadaşlar, benimle beraber oynamak isterseniz ben bu hileyi kapatırım ve arkadaşlar size açıklamadan bırakırım. A N D L S I arkadaşlar. Ve siz orada hangi moda anlatmak istediğinizi söyleyebilirsiniz. Ben birazdan gelirim. Bu video bu kadardı.